Parası yeni ya. Ufakların parası mı yeni ya?
Hani bunca bu insan varmış, devlet neredeydiniz siz? Neye yakalayamadınız? Resimlikler varmışlar, 1000 tane iki tane. Neye yakalayamadınız? Elinizin altındaki insanları mı yakalıyorsunuz? Onlar her zaman elinizde. Kaçan değiliz, biz buradayız. Nazin uşakları, nazin uşakları. Hani şuna bakın, neredeydiniz? Bir şey mi biliyorsunuz sanıyorsunuz? Sinan'ı yakalayıp da. Polislerin benim evimde ne işi var? Dakikada benim evimde ne işi var? Bunlar bunca milleti görmeye de bizim görüyor bakayım. Tek böbrekte ameliyat düşer. Kafada sakat düşer. Bunların başı nerede be? Kim içmiş bunları bunlara? Bunlar araştırsa da.
Onlar araştıramazlar. Onlarda para var.
Bunların başı nerede?
Onlar nasıl araştıracaklar?
Belki uşaklar deyiverir mi ya?
Onlar anca uçaklar bunlar. Büyük insan nerede araştıracak onlar?
Belki uşaklar deyiverir mi?
Orada korku var onları araştıracak.
Dövecek, korkucu, öldürecek değil. İçirenleri.
Korku var büyük insanlar aramaz onlarda. Biz isterden konuş gibi buluruz ya la. Büyükleri niye bulmuyorlar? Onları bulamıyorlar çünkü. Onlarda para tonla.
Tut etmişler Sinan Elet yallah. O sizin ayağınızın dibinde her gün buradayız biz. Sinan'ı yakalasan da büyükleri, içirenleri. Sinan nereden para bulup da onu alıp nereden götürür? İlkten pişirmeye Allah nasıl evladım der. İçitiler uşaklara, içitiler küçük küçük uşaklara. Sinan'ı mezun oldu. Bunlar da çıkmış bize çekip. Bunlar Allah, biz Allah.